İkizce ilçesinde Büyükşehir Belediyesi tarafından tamamlanan ve yapılacak olan çalışmaları yerinde inceleyen Genel Sekreter Coşkun Alp, belirlenen plan ve program dahilinde birçok sorunu çözüme kavuşturduklarını söyledi.
Ayrıca Belediye Başkanımız daha önce burayla ilgili e, güzel bir rekreasyon projesi hazırlayabileceğimiz doğrultusunda görüşmelerimiz olmuştu. Şimdi bunu hayata geçirdik. Burada bin sekiz yüz elli metre korkuluk, ahşap korkuluklar yapıldı. Kamelyalar yapıldı, oyun grupları yapıldı. Ee, yine e, kaymakamlık önüne bir Atatürk büstü ve orada da e, çevre tanzimi ile ilgili, rekreasyon alanı ile ilgili çalışmalar yapıldı. Ve burada da gördüğünüz gibi taban kaplaması bitmiş durumda. Şu anda buranın e, çok güzel bir mesire alanı olduğunu görüyoruz. Laleli Çivisiz Camii'nde ahşap pergolalar yapıldı. E, yine tuvalet, şadırvan beraberce gezdik. Bunlar tamamlandı. Ayrıca tabii bununla da bitmiyor. Laleli Camii'nin bulunduğumuz bölümde arkada gördüğümüz taflan ağacının e, olduğu yerden e, buraya bir bağlantı, yaya bağlantı köprüsü yapılacak. Dolayısıyla karayolunda Laleli Camii'ni ziyaret etmek isteyen, burada mesire alanlarında oturmak isteyen e, insanlar rahat bir geçiş sağlayarak burada e, şu çamların altında hem piknik yapabilecek, hem ibadetini yapabilecek.
Bugün incelemeye geldiler. Güzel bir proje. İlçemize çok katkı sağlayacak. Bunlar Sayın Bakanımın Ordu'ya dokunuşları, e, kendi yıllardır birikimlerinin ilçelerimize dokunuşları bunlar.